Merhabalar, hoş geldiniz. Audi ile beraber hazırladığımız bu mini seride ikinci bölümümüzde sizlerle beraber yine Audi'nin 40 yıllık Quattro yolculuğuna yine spor dünyasından gelişmeler, o dönem yaşanmış tabii ki ve dünya gündemindeki bazı olaylarla beraber aktarmaya çalışacağız. Başlangıçla başlamıştık. Şimdi de Fascination'la, yani büyüleyici, cazibeyle geçiş yapıyoruz 90'lara. Çünkü 90'lar bir yandan da işte Almanya'nın birleşmesi, duvarın yıkılması 80'ler sonu ve 90'lar başıyla beraber. Hakeza Sovyetler Birliği'nin dağılması ve bambaşka bir dünya ve Avrupa konjonktürünün oluşması. Ve bir yandan da 90'lar dünyanın küreselleşme anlamında daha fazla da birbiriyle iletişimde olmaya başladığı bir 10 yıl aslında. Bu da bir cazibe merkezi ve bir yandan da büyüleyici unsurları da arttıran bir silsile oluşturuyor. 90'ların başı bu kadar gelişmeye sahne olmuşken tabii ki spor da bunun yanında aynı şekilde gelişiyor paralellikte. Ki 92 olimpiyat oyunları, Barcelona Olimpiyat oyunları tarihin en güzel olimpiyat oyunlarından biri olarak bahsedilir. Bir yandan cazibe diyoruz. Herhalde rüya takım en önemli hikayelerden biri. Yani Michael Jordan, Charles Barkley, David Robinson, Scottie Pippen zaten saymaya hani program yetmeyebilir.
Magic Johnson, Larry Bird, Patrick Ewing.
Buradan pası sana atayım. Yani o rüya takımın etkisi çok büyük herhalde.
Yani Rüya takımın da belgesellerini hala keyifle takip ediyoruz. Gerçekten herhalde dünya spor tarihinde hani rakiplerine en büyük üstünlük sağlayan takımlardan bir tanesi. Sadece basketbol için bahsetmiyoruz. Hem algı olarak hem sahadaki başarı olarak. Yani her maçı 50-60 sayı farkla kazanan, bir yandan bunu yaparken şov yapan bir takım.
Şey de var ya, rakip oyuncular gelip fotoğraf çektiriyorlar. Yani öyle bir hani o maça çıkma konusunda kazanma ihtimali olduğunu kimse düşünmüyor.
Onur tabii, onlara karşı oynamak bir onur.
Herkes bu büyük yıldızları, çünkü şey gibi bir perdenin inmesi ve o yıldızların yanınıza gelmesi gibi ve bir yandan onlarla fotoğraf çektirmek istiyor diğer basketbolcular. Peki 92 dedik, rüya takım dedik. Aslında 92'nin bir başka rüya takımı da vardı. Avrupa Futbol Şampiyonası'na, hani bu şey klişe hikaye vardır. Plajdan çağrıldılar <laughs> diye Danimarka.
Takım toplayıp geldi.
Yugoslavya'daki savaş dedik. Yugoslavya'daki savaş tabii ki Yugoslavya'nın 92'de ambargo dolayısıyla ve savaşın etkisiyle 92 Avrupa Futbol Şampiyonası'na gitmesine engel oluyor. İzin verilmiyor. Ve bunun arkasından da Danimarka şampiyona gidip şampiyon oluyordu.
Gerçekten hani dünyayı şaşırtan bir hikayeydi. Belki 2000'lerdeki Yunanistan'ın şampiyonluğu gibi kimsenin beklemediği bir Avrupa şampiyonluğu.
Hakikaten öyle.
Benim de hani tamamını hatırladığım ilk Avrupa şampiyonası diyebilirim. Çünkü hani 88'de daha çocuktuk. Final maçını hatırlıyorum. Gullit'in saçlarıyla beraber kafa golünü, Van Basten'in hani tarihin en güzel gollerinden birisini.
Evet.
Ama 92 Avrupa Şampiyonası'nın bütün maçlarını hani böyle deli gibi takip etmiştim. Böyle hikayeler hep sevilir Caner, biliyorsun. Hani güçsüz olanın kazanması insana her zaman geleceğe dair bir umut verir. Ben de kazanabilirim diye düşünmeye başlarsın. Onun için güzel bir hikayeydi.
Daha büyüleyici geliyor. Audi tarafına baktığında özellikle şimdi RS2 var bir yandan da. Audi de orada işin gelişim kısmında 2000'lere doğru giderken, yani 90'lar deyince tabii ki bir 1000 yılın son 10 yılı oluyor. Ve çok önemli, yani teknolojik anlamda da çok önemli ve teknolojik ilerleme anlamında çok önemli bir geçiş 10 yılı aslında.
Doğru söylüyorsun. Evet, gerçekten de insanların milenyumdan da korktuğu bir dönem. Hani 2000 yılı gelecek, kıyamet kopacak, makineler duracak vesaire diye. Bir yandan da ben hani iletişimin çok arttığı bir dönem olarak görüyorum. Seninle biz akranız aslında. Hani gençlik ve üniversite yıllarımız. Yani dünya internetle ve cep telefonuyla tanıştı. Artık her şey küçüldü, dünya küçüldü, küreselleşme başladı. Audi açısından baktığımızda da tabii ki yani bizim yani çok sevgili konuğumuz Quattro aslında <laughs> bir aile otomobili değildi. Hani hızlı otomobil kullanmaya meraklı gençlerin daha çok tercih ettiği bir otomobildi. Ama RS serisiyle beraber Rennsport, RS'in açılımı zaten hani otomobil sporu, yarış sporu diye çevirebiliriz. RS serisiyle beraber çok hızlı otomobillerin aynı zamanda aile kullanımına yönelik otomobiller olabileceğinin de kapısını açmış oldu Audi ki RS serisi açıkçası o zamanlar Porsche avcısı olarak adlandırıldı. Yani sizin station bir otomobille bir Porsche'yi kovalayıp geçebildiğiniz dünyadaki tek seçenekti. Hani bagajı doldurup çocuğun bisikletini koyup bir Porsche ile yarışabiliyordunuz RS serisinde. Bir bakıma yani hızlı otomobillerin dünyadaki algısını değiştiren bir seri oldu RS serisi. Hala da öyledir.
Ki sonradan oyun olarak Need for Speed'de de çok popüler olan bir araçtı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Need for Speed'de de çok kullanılan, hani aslında sıra dışı ama hızlı gidebileceğiniz bir otomobil. Öyle anlatayım çok yine özetlersek.
Bu arada takip deyince aklıma geldi. Özür dilerim araya giriyorum ama unutmadan söyleyeyim dedim.
Tabii ki keyifle.
Ronin filmindeki takip sahnesi aklıma geldi. Yani orada da bir Audi olduğu için.
Evet.
Yani sen şimdi Porsche avcısı dediğin için <laughs> direkt. Bir de herhalde sinema tarihinde hep öyle adlandırılır. Yani listeler yapıldığında da bir sinema filminin içindeki takip sahnesi, otomobil takip sahnesi olarak en iyisi ya da en iyilerinden biri olarak.
Hem uzunluğu hem gerçekçiliğiyle beraber aslında gerçekten muhteşem bir filmde bahsettiğin gibi. Audi'nin 90'larda tabii DTM'de kazandığı şampiyonluklar var. En büyük iki rakibiyle beraber Alman Binek Otomobiller Şampiyonası. Yani aslında oradaki Almanya'daki çarpışan devlerin çıktığı arena. DTM'in de popülerleşmeye başladığı bir dönem. Hani Avrupa'daki başka ülkelerde yarışlar başlıyor, televizyon yayınları başlıyor vesaire. Bir yandan da Audi'nin Quattro'dan yola çıkarak normal yol otomobillerine doğru bir uzandığımızda marka olarak baktığımızda A serilerinin başladığı dönem 90'lar. Yani daha önceki otomobiller Audi 80, Audi 100 gibi genelde rakamlarla adlandırılmış otomobillerdi. Quattro tabii ki çok özel bir örnek. Ama biz 90'larda A8 gibi, A6 gibi, A4 gibi artık hani hepimizin zihninde kemikleşmiş Bir kalite, performans ve şahane bir otomobil algısı yaratan A harfinin ve yanındaki rakamla beraber Audi'nin özdeşleştiği bir dönem. Onun için de Audi markası olarak da baktığımızda dünyadaki algısının da çok daha ileriye doğru gittiği, Almanya'daki diğer büyük rakipleriyle beraber hani kafa kafaya çarpışmada öne çıktığı dönemlerden birisi 90'lar.
Peki 90'lar deyince senin aklına gelen bu anlamda bağdaştırdığın başka öykü var mı?
Valla sporda herhalde yani Türkiye'de bahsedeceğimiz en önemli konulardan birisi 96 Koraç Kupası, Efes Pilsen'in kazandığı. Yani o zaman için bir Türk takımının herhangi bir turnuvada, herhangi bir sporda Avrupa şampiyonluğunu alması, Kupa 2, Kupa 3 her ne olursa olsun, yani çok inanılacak bir şey değildi, bir hikaye değildi. Biz çünkü hep şerefli mağlubiyetlerle ülkeye dönerdik.
Doğru.
Milli takımlar da öyleydi. Kulüp takımları da öyleydi. Ama Efes Pilsen o dönemde hepimize bizim de Avrupa'da kazanabileceğimizi gösterdi.
Türkiye'de kesinlikle herhalde 80'lerde bahsetmedik ama sonuçta Beyaz Gölge dizisi mesela çok büyük etkidir. Ya da işte Balkan Şampiyonası, Challenge turnuvası. Ama dediğin gibi 96 Koraç orada
Bir kırılma noktasıydı. Bizim için artıya geçmenin kırılmasıydı.
birkaç nesil, aynen kesinlikle yani birkaç basamak atlattığını söyleyebiliriz basketbola ilgi anlamında.
Tabii 90'lı yıllar, özellikle 1993 yazı. Türkiye'nin sanatta dünyaya açıldığı yaz, Ahmet San'ın organizatörlüğünde dünya devlerinin, Michael Jackson'ın, Madonna'nın, Metallica'nın, Bryan Adams'ın,
Yani müziğin rüya takımı İstanbul'a geliyor.
Guns N' Roses'ın bütün hepsinin İstanbul'a gelmesi ve hani <laughs> bizim gene televizyonlardan hani ayda yılda bir kere gördüğümüz dünyanın en büyük yıldızlarını ve gruplarını İstanbul'da ağırlamamız. Bu da Türkiye'nin aslında dünyayla entegrasyon açısından önemli bir yıldı 93 yılı. Aslında sinema dünyasında da 90'larda büyük bir devrim yaşandı. Çünkü biz artık hani dijital efektlerin çok daha fazla arttığı filmleri görmeye başladık. Hem geleceğe yönelik filmler daha etkileyici hale gelmeye başladı ki 90'ların daha başındaki Terminator 2, yine çocukluğumuza damga vuran, bir yandan korkarak seyrettiğimiz 12-13 yaşlarında, ondan sonra bir yandan geleceğe dair işte Ağustos 1997'de dünyanın <laughs> yıkılacağı Skynet'in ele geçirmesiyle beraber bir senaryo.
Aynen. Evet. Bir de milenyuma giderken çok bağdaşıyor yani. Hani 2000'de de her şey yıkılacak diye sen de bahsetmiştin işte.
Evet.
Çok korkulmuştu çünkü.
Evet, uçaklar düşecek, banka hesapları karışacak vesaire, makineler kafası karışacak falan.
Evet. Evet.
90'lar gerçekten bizim de senin de muhtemelen daha iyi hatırladığımız bir dönemde. Hani yaş olarak baktığımızda gençlik yıllarımız.
Tabii ki.
Ama işin sonunda gerçekten de hani dünyayı değiştiren 10 yıllık dönemlerden de bir tanesi. Çünkü artık 1900'ler, binler bitti. Boş ver 1900'ü, 2000'lere geldik.
Peki son olarak senin aklında kalan en önemli şeylerden bir tanesi ne diye sorayım.
Valla 90'lar deyince tabii bireysel hikayeler dışı, yani kendi yaşadıklarım dışında aklımda kalan en önemli hikaye tabii Ayrton Senna'nın hayatını kaybetmesi Formula 1'de. Hani zamanın en büyük sporcusunun Bir canlı yayında bütün dünyanın gözleri önünde bir kazada hayatını kaybetmesi. Bu işin trajik kısmı, Formula 1'i de sonsuza kadar değiştiren kısmı ama aslında bizim bugün günlük yol otomobillerini süren sürücülerin hayatını değiştiren bir olay bir yandan da. Sebebi de şu, Senna'nın ölümüyle beraber önce Formula 1'de çok büyük bir güvenlikle ilgili bir çalışma başlıyor. Yani biz bu otomobilleri, pistleri nasıl daha güvenli hale getiririz diye bir çalışma başlarken o zamanki Uluslararası Otomobil Federasyonu Başkanı Max Mosley şunu fark ediyor. Aslında 1970'lerden 90'lara kadar yol otomobillerinin güvenliğiyle ilgili dünyada neredeyse hiçbir çalışma yapılmamış. Yani ne çarpma testleri geliştirilmiş, ne buna yönelik pasif ve aktif önlemlerle ilgili bir takım teknolojik sınırlamalar, ya daha doğrusu önlemler alınmış ve kriterler konmuş. Otomobil dünyasında güvenlikle ilgili bambaşka bir sorgulamanın kapısını açıyor ve neticede 1997'de Euro NCAP, yani gerçek adıyla Avrupa Yeni Otomobil Değerlendirme Programı devreye giriyor. Audi bu konuda şu andaki 2020'lere doğru geldiğimiz bugünlerde hani bütün otomobilleri 5 yıldız rahat rahat alan ve onun üzerine çok daha fazla geçebilen bir marka. Hem aktif hem pasif güvenlik önlemleriyle beraber. O açıdan da 90'lardaki o Senna'nın trajedisi aslında bugün gerçekten bizlere dahil farkına varmasak da yani yollardaki milyonlarca sürücünün hayatını kurtarıyor. Daha güvenli şekilde seyahat etmemizi, mobiliteyi sürdürmemizi sağlıyor. O açıdan da çok önemliydi.
Bir efsanenin hayatını kaybetti ama başka bir efsanenin de doğduğu bir 10 yıl. Michael Schumacher. Ve onunla aslında 90'ları kapatalım. Çünkü 2000'lere geçerken doğal olarak o hikayeyi devam ettirmemiz gerekecek. Biz de Audi Quattro 40 yıl yolculuğumuzda ikinci 10 yılı tamamlıyoruz. 90'lar büyüleyici ve bir cazibe merkeziydi. Peki 2000'ler nasıldı? Bunu bir sonraki bölümde izleyebilirsiniz. Şimdilik biz bu bölümden veda ediyoruz. Hoşça kalın.